Ya abi taksana maskeni.
Yok oğlum gerek yok. Hem ben atlattım, sen ben geçirdik bu hastalığı. Zaten hepimizin bunu geçirmesi lazım. Sürü bağışıklığı diye bir şey var. Ben istiyorum ki zaten virüs kapayım. Çekinmesem bankamatik düğmesini öpeceğim. Yürüyen merdivende yatacağım. Otobüs direğini yalayacağım. Zaten baksana kimse hasta değil. Kim öksürse bir bahanesi var. Adam öksürüyor, astımım var diyor. Diğeri öksürüyor, sigara içiyorum. Bir diğeri öksürüyor, gıcık tuttu diyor. Biri de çıksın koronayım desin ya. Hem ne demişler? Yiğidin koronası meydandadır. Zaten bak bu maskede işe yaramıyor. Ver çakma. Bak üflemedim bile. Otobüste bir adam bana maske tak dedi. Adamla otobüste bir bütün olmuşuz, hala maske tak diyor. Adamla dip dibeyiz, burun burunayız, tenteneyiz, Saik'le Faik gibiyiz, Serena ile Cem Yılmaz. Abicim dedim, bırak senden bana virüs geçmesini, ben senin şu an D N A'nı kopyaladım. Ben senim, sen bensin. Çarşıda bir pilavcı var. Adam kapıya içeride bir buçuk metre mesafe bırakın yazmış. Ulan zaten dükkan bir metre. Murat'la oturup pilav yiyebilmemiz için onun içeride benim dışarıda oturmam gerekiyor. Dedim böyle saçma şey mi olur ya?
Oturmadınız mı?
Oturduk abi, bir pilav yedik, öyle böyle değil, çok güzel. Gel senle diyelim gel.